Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videodayız. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyordum. Ben de sizinle beraber olmayı çok özlemiştim. Evet şimdi bildiğiniz üzere ben şu acayip serisini okuyorum. Hatta çok az bir kitabım kaldı bu seriyi bitirmeye. Hep beraber bu seriyi bitireceğimize inanıyorum. Şimdi ben şu acayip sürüngenleri ve şu acayip insan vücudu kitabını size yani şöyle okudum ve size niçin almanız gerekiyor, neyi merak ediyorsanız almanız gerekiyor ve içinde çok acayip bulduğum şeyleri size anlatacağım. Evet, şimdi şu acayip sürüngenlerdeyiz. Bu kitapta ben ilk okuduğum zaman aslına bakarsan son sayfalara gelince birazcık korktum açıkçası. Çünkü ben yılanlardan bir tık korkuyorum. Yani çok korkuyorum aslında. O yüzden sonlara gelince yılanlarla anlatıyor ama sonlara gelmeden yani en başta öyle komik komik hikayeler anlatılıyor. İşte tavşan ve kaplumbağa hikayesi var ya, işte koşma yarışı falan. Onun biraz daha betimlenmiş halini düşünün. İşte onu bu kitap Tarık Uslu bize şaka yoluyla falan anlatıyor. Ve çoğu güzel şeyler daha da var ama size ben bir şey söyleyeceğim bir de. Gecko diye bir tür var. Bu tür size nasıl söyleyeyim? Hani bir kertenkele vakumlar değil mi? Gık böyle yapışır bu vakumlar. Ya bu gecko öyle değil. Parmakların ucunda milyarlarca veya milyonlarca, yani sayısız, yani sayılamayacak kadar fazla tomurcuklar var. Bu tomurcukların üstünde onlarca, 15'ler, 10-15 tane işte minik minik eller var, böyle tutuyormuş gibi. Şöyle tutuyormuş gibi. Yani gecko size yani özetleyeyim. O el resmen yüzeyin atomunu tutuyor. Atom parçasını tutuyor. Atomunu tutuyor. O yüzden onu oradan çekmeniz neredeyse imkansız derecede fazla. Örneğin işte eğer yüzünüze yapışsa yok. Çıkarmanız imkansız. Kendisini onu çıkarması lazım. Atomunu tutuyor. Onun atomunu tutuyor. Çok gerçekten yani size nasıl söyleyeyim? 155 var ya işte Japonya yapıştırıcısı. Ondan 10 kat daha iyi yapışıyor <laughs> diye söyleyebilirim herhalde. Kokusuz bir şeysiz. Evet. Gerçekten çok acayip şeyler. Bir de size komodo ejderini göstereceğim. Şurada gördüğünüz kahverengi olan. Komodo ejderi ne? Komodo ejderi Avustralya'da sanıyorsam, şimdi yanlış olabilir ama evet herhalde Avustralya'da bir yerde ya da Afrika'da olabilir. Oralarda Hayvanların leşlerini yiyor. Evet, hayvanların leşlerini yemesi birazcık iğrenç gelebilir ama bu hayvan gerçekten olağanüstü bir parçalama sunuyor size. Öyle iyi parçalıyor ki yani paramparça yani şuna bir gazoz kutusunu verseniz herhalde atomlarını ayıracak kadar şey yani abartısız, biraz abartılı ama yani neredeyse o kadar fazla yani. Harika şekilde parçalıyor. Yani aslanlar falan var ya, en az onlar kadar parçalayabilir herhalde. Ama bu bir kertenkele türü. Ama büyük bir kertenkele türü. Zaten bunlar genellikle hayvanları ve insanları yani daha doğrusu yani etli olanlar her şey yani hayvanları ve insanları avlamıyorlar. Çünkü sanırsam bunlar avlama konusunda oldukça çok yetenekli değiller. O yüzden genellikle bir hayvan onu öldürmüştür ve yemeyen nerelere kalmıştı? Kemik iliği örneğin, başka şeyleri veyahut da hala çürümüş et de olabilir bazen, işte sadece et de olabilir, ölmüş bir hayvanları da yiyor. Ve bu da doğa dengesi diyoruz ya, hakikaten doğa dengesine çok ama çok iyi bir şekilde yansıyor. Çünkü dünyada kalan neredeyse bence leşlerin 1/4'ünü bu hayvan yapıyor şu anda. Gerçekten iyi bir hayvan ama gerçekten parçalaması müthiş derecede yani bir hayvana göre normalden birkaç tık önde, yani çok harika bir parçalama şeyi var. Umarım bize rastlamaz ama şöyle avlayabiliyor sadece. Dedim ya sadece leşleri yiyor diye. Sanırsam zayıf olan hayvanlar, yani kendine çok zarar veremeyecek olan hayvanlar, örneğin bir koyun yavrusu gibi, eğer çok aç kalırsa öyle şeyleri bazen yapabiliyormuş bu hayvan, yani komodo ejderi. Evet, şu acayip sürüngenlerde bu kadardı. Gerçekten tavsiye ederim. Şimdi siz diyeceksiniz neden okumalıyım ve yani neyi sevenler okumalı. Yani bence doğadaki şeyleri seviyorsanız, hayvanları, tamam bu genel olabilir çünkü sürüngenler hayvanlar grubunda. Şu acayip hayvanlar serisi de vardır diye umuyorum. Hayvanlar da var mı? Şu acayip hayvanlar serisi de var. Bir de bunların geneli var. Yani bence okumalısınız diyeceğim. Çünkü ben çok bilgi edindim. Yani şöyle bir şey var bir de bu şu acayip serisinde. Örneğin siz unuttunuz bir bilgiyi. Şuradan kaplumbağa diyorum bilmem ne. Ejderha kalmadı, size ejder verelim. Bu da komodo ejderini şey yapıyor. Tarık Uslu işte. Oradan da buradan da ona selamlar Tarık Uslu'ya. Gerçekten güzel betimleme yapıyor. Gerçekten çok komik bir şekilde bize söylüyor. Gerçekten harika bir yazar bence. İleriki sınıflarda mesela şu İnsan Vücudu kitabında 5 ve 6. sınıfın milli eğitim konuları var şu anda.
Evet, şimdi Şu Acayip İnsan Vücudu kitabına geçtik. Öncelikle size demiştim zaten ben az önce. Milli Eğitim konularını şu anda içeriyor. Çoğunun örneğin işte akciğer, kalp, ince bağırsak, karaciğer, herhangi çoğu şey, burun, kulak, göz filan küçük küçük bahsediyor. Çünkü onun ayrı kitapları da var şu anda Tarık Uslu'nun. O yüzden olan hafif hafif bahsetmiş ama genel konuları öğreniyorsunuz. Yani daha çok akciğer, kalp, beyin, karaciğer onun gibi şeyleri bize söylüyor. Bence hatta üreme konusunda bize söylüyor ki zaten 6. sınıfın sonlarına doğru birazcık işledik ve 7. sınıfta olacağına inanıyorum. Evet, gerçekten bize güzel bilgiler veriyor. Bazı bilim adamlarının burada söylediği açıklamaları da söylüyor. Atıyorum işte bir insan vücudunu işte bazı testler sonucunda işte şu organa şu isimler verilmiş filan, onları da burada söylüyor. Ve size bir tane soru, cevabına bilirseniz iyi olur yani, bir ödül yok şu ana kadar. Her neyse, sorumuz şu.
Hiç elektriği sönmeyen şey nedir? Sorumuz bu. Hadi yorumlara cevabını bekliyorum.
Çoğunuz evet biliyor, biliyorum. Hiç elektriği sönmeyen yazmışsınız örneğin, tam cevabını veriyorum. Cevabınız beyin. Evet, zaten herkes biliyordu. Cevabınız beyin. Beyinde hiçbir zaman elektrikler dönmüyor. Şu anda ben bir kelime edeceğim. Trilyonlarca saniye, mini saniye öncesini beyin planlıyor ve size sunuyor. Yani şu acayip insan vücudu size şöyle tavsiye ederim. Benim içimde neler var? Ben nasıl oluştum? Ben hangi yöntemle büyüyorum? Ben büyüdüğüm zaman ne oluyor? Onun gibi şeyleri eğer öğrenmek istiyorsanız, ki eğer bilmiyorsanız örneğin 3. sınıfta falan izleyenler olabilir. Bunu 50 yaşında kitap düştü, pardon. 50 yaşında izleyenler bile olabilir. Ben de tavsiye ediyorum ama bence 50 yaşta birazcık komik gelebilir ama gençliğini özleyen ve 30-40 yaşlarında olan da birisi bence bunu okuyabilir. Ben de seviyorum Tarık Uslu, gerçekten güzel güzel şakalar yapıyor. Kitabımız bu kadardı bu. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok iyi bakın. Hadi şu 1000 aboneyi bir ayda bir geçelim. Söz veriyorum, ben de size video atmaya devam edeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Beni paylaşmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Hayırlı günler ve geçmiş bayramınız kutlu olsun, Kurban Bayramınız. Bay bay, görüşürüz. Görüşürüz.